Hepiniz yeni videoma hoş geldiniz. Evet, bildiğiniz üzere AMD Radeon Super Resolution geldi. Tabi bizim ekran kartlarına gelmedi ama ben gene de sizler için neler geldiğine dair yama notlarını sunuyor olacağım. Açıklama kısmında da indirme linkini bırakacağım. Sürüm notlarına sizler de isterseniz bakabilirsiniz. Maalesef AMD'nin bu şeyini kınamak durumundayım. Onu da söylemiş olayım. Arkadaşlar hani RX 400 ve 500 serisi ne gelmesi gereken bir şeydi. Radeon Super Resolution ama maalesef bizlere gelmedi. Yapacağımız bir şey yok. Ama gelenlere ben sizlere aktarmış olayım. Radeon Super Çözünürlük yani RSR teknolojisi. RSR teknolojisi aynı algoritmaya dayanan bir sürücü içi uzamsal yükseltme özelliğidir. AMD RDNA tabanlı ve yeni bağımsız grafiklerde özel tam ekran modunda çalışan binlerce oyunda yerele yakın çözünürlük ve artırılmış performans sunar. Hakikaten de sunuyormuş arkadaşlar. Ben böyle göstermiş olacağım. Belki okurum, belki şey yaparım ama kusura bakmayın, bu şekilde sunmaya çalışacağım. Yani RSR geldi bu güncellemede. Haberiniz olsun. AMD Link, güncellenmiş AMD Link Play özelliği artık 4 adede kadar kullanıcının yerel çok oyunculu oyunlar oynamak için Android veya Windows tabanlı bir bilgisayar, telefon, tablet veya TV'den AMD Radeon grafik destekli bir bilgisayara bağlanmasına olanak tanıyor. AMD Link ayrıca oyuncuların oyun deneyimlerini kontrol etmek için cihazlarını kullanmalarına izin veren özelleştirilebilir kısa tuşları da sunuyor. AMD Link'e artık Microsoft mağazasından erişebilir ve AMD tabanlı olmayan PC'lerde bağımsız bir uygulama olarak indirebilir ve daha da geniş bir kullanıcı ve donanım yelpazesinde kişisel bir oyun bulutuna katılmaya davet eder. Yani bu da güzel bir şey aslında. Tam olarak denemedim, bilmiyorum. Sizler yorumlarda yazarsınız. Güzel mi, gelmiş mi, sorunlar çözülmüş mü diye yorumlar kısmına yazarsınız. Radeon görüntü keskinleştirme RIC yükseltme ve işlem sonrası ile yumuşatılmış oyun içi görsellere canlılık ve netlik getiren RIC'nin en son sürümü artık tek bir tıklamayla video oynatma ve diğer üretkenlik uygulamaları görselleri geliştirmek için kullanılabilir hale gelmiş. Ne olduğunu ben de bilmiyorum arkadaşlar ama ben sizlere yama notlarını sadece gösteriyor olacağım. Daha hızlı indirme. AMD Software Adrenalin Edition'ı doğrudan uygulamanın güncellerken zamandan tasarruf sağlar ve sürücü indirme boyutunu azaltır. Yalnızca güncelleme gereken dosyaları PC'ye indirip yükler. Yani bu da bizim için kolaylık aslında arkadaşlar. Geliştirilmiş toast bildirimleri. Kullanıcılara bir oyunu başlattıklarında hangi temel özelliklerin etkinleştirildiği ve devre dışı bırakıldığı konusunda daha net bir anlık görüntü sağlar.
Ve giderilen sabit sorunlara bakalım neymiş, neler, ne olmuş bakalım. Windows 10 işletim sistemindeki bazı kullanıcılar Windows şeffaflık Aero etkisinin olmadığını görebilir. Radeon RX 6800 XT Graphics gibi bazı AMD grafik ürünlerinde AMD yazılımı Adrenalin sürüm içindeki ayar sayfası en son AMD yazılımı Adrenalin sürümü sürücüsünü yükledikten sonra yanlış ön ayar seçimlerini görüntüleyebilir. Radeon RX 6800 Graphics gibi bazı AMD grafik ürünlerinde Forza Horizon 5 oynarken ışın izleme etkinleştirildiğinde ve orta veya yüksek ışın izleme kalitesi ayarına getirildiğinde beklenenden daha uzun yükleme süreleri yaşanabilir. Radeon RX 6900 XT Graphics gibi bazı AMD grafik ürünlerinde It Takes Two oynatılırken görsel eserler gözlemlenebilir. Steam VR için Radeon Chill'i etkinleştirmek tutarsız performansların yaşanmasına neden olabilir. AMD Software Adrenalin Edition'da kısa tuşları özelliği devre dışı bıraktıktan sonra bazı kısa yol tuşları sistemleri yeniden başlattıklarında bazı kullanıcılar için çalışmaya devam eder. 2000 bilinen sorunları okuyorum arkadaşlar sizlere. 2560 x 1600 çözünürlüklü ekranlarda Radeon Süper çözünürlük kullanılması sistemin askıda kalmasına neden olabilir. Geçici bir çözüm ekran ölçekleme modunu tam panel olarak ayarlamaktır. Radeon RX 570 Graphics gibi bazı AMD grafik ürünlerinde Cyberpunk 2077 oynarken bazı kullanıcılar iç mekan alanlarının beklenenden daha karanlık göründüğü bir sorunla karşılaşabilir. Bu sorunu herhalde bir türlü çözemediler arkadaşlar. Gelişmiş senkronizasyon bazı oyunlarda ve sistem yapılandırmalarında etkinleştirildiğinde siyah ekranın oluşmasına neden olabilir. Gelişmiş senkronizasyon etkinken sorun yaşayan tüm kullanıcılar geçici bir çözüm olarak bunu devre dışı bırakmalıdır. Radeon performans ölçümleri ve günlük kaydı özellikleri aralıklı olarak aşırı yüksek ve yanlış bellek saat değerleri bildirebilir. Bunu da yanlış bilmiyorsam bir önceki sürümde de aynı şeyler vardı. Şu ve şu diye biliyorum arkadaşlar. Önemli notlar. iOS ve tvOS cihazları için AMD Link'in en son sürümü daha sonraki bir tarihte tanıtılacaktır. Klon modu ve EFINT ekran yapılandırmaları için AMD yazılım yakalama ve akış özellikleri ve yer paylaşımı desteği daha sonraki bir tarihte sunulacaktır. AMD Radeon RX 6900 XT Graphics gibi bazı AMD grafik ürünlerinde God of War oynarken kullanıcıların takılma veya beklenenden daha düşük FPS değerleri yaşadığı bir sorunu çözmek için oyun geliştiricileriyle birlikte çalışıyor.
Arkadaşlar şimdi ürün uyumluluğunu söyleyeyim ama not olarak düşeceğim zaten. RX 6900, 6800, 6700, 6600 ve 6500 ve 6400 serisi grafikler destekliyor. RX 5300 ve RX 5700 XT, 5700 serisi ekran kartları destekliyor. Şunun Roman rakamıyla olduğunu bilmediğim için sizler daha iyi bilirsiniz. AMD Radeon RX Vega serisi grafikler, AMD Radeon Pro Duo ekran kartları, AMD Radeon RX 500, Radeon 500X serisi grafikler, Radeon RX 400 serisi grafikler uyumlu. Mobility yani mobil sekmesinde ise arkadaşlar AMD Radeon RX 6800M serisi grafik kartları, AMD Radeon 6000, RX 6100M serisi, AMD Radeon 6600M, AMD Radeon 6500M, AMD Radeon RX 6300M, AMD Radeon 5700M, 5600M, 5500M ve 5300M serisi grafik kartları ve AMD Radeon 600 serisi grafik kartları arkadaşlar destekliyor. Radeon grafik uyumluluğu sahip AMD işlemciler. Zaten okuyorsunuz arkadaşlar, bunu uzun süre okumana gerek yok. Durdurup sizler de okuyabilirsiniz arkadaşlar. Bunları okumaya da gerek yok. Destekleyen şeyleri söyledim arkadaşlar sizlere. Şimdi bende bir şey değiştiğini düşünmüyorum ama ben gene de sizlere şöyle tek tek güzel bir şekilde sunmaya çalışacağım arkadaşlar. Aha. Evet, şaşırdık mı? AMD'nin klasik sıkıntıları. Aslında benim sizlere söylemek istediğim olay da bu aslında arkadaşlar. Hani <laughs> AMD bize niye getirmiyor aslında? Aslında bize de getirmesi gereken önemli bir konu aslında baktığınız zaman. Evet arkadaşlar, bu kısmı zaten sizler biliyorsunuz. Güncel zaten. Oyun kısmında da zaten bir şeyimiz yok. Kayıt ve yayın kısmında da değişen ben bir şey görmedim şu an. Şöyle tek tek sizlerle de kontrol etmiş olalım. Bunlar önemli şeyler değil zaten. Önemsiz şeyler. Burada pek değişen bir şey var mı diye bakıyorum arkadaşlar. Pek değişen bir şeyimiz yok. Yani buralar gene keza değişmiş değil. Yani en azından RX 550 serisinde değişmiş değil. Bizde zaten yok RADEON SUPER RESOLUTION. Umarım gelir ama ben geleceğini de pek düşünmüyorum. Ama arkadaşlar sizler yorumlar kısmına gelip gelmeyeceği hakkında fikirlerinizi bırakabilirsiniz. Burada bir değişkenimiz yok. Bizim en azından bir değişkenimiz yok. Burada böyle bir değişken olmuş ama pek bir şey değiştiğini düşünmüyorum arkadaşlar. Keza gene güncelleme yok zaten. Güncelledik.
Burada normalde Radeon Super Resolution olur ama bizde dediğim gibi RX 5000 serisi ve üstü destekliyor. Yoksa ben sizlere inancınız olsun test videosu yayınlamayı düşünüyordum. Ama maalesef yapacağımız bir şey yok. Yapabileceğim hiçbir şey yok yani arkadaşlar. Burada keza gene bir şeyimiz yok arkadaşlar. Burada da değişen bir şeyimiz yok video kısmında. Kısa yol tuşları yani bizde bir şey <laughs> değişen bir şey yok. AMD Link yani kullanmadım, hiç denemedim arkadaşlar, onun için bilmiyorum. Kayıt ve yayın kısmına şöyle bir bakıyorum. Bir şey değişen bir şey var mı oyun içi? Yani yok, yani burada Hevek ve Avek vardı. Bir şey değişen bir şeyimiz yok gene. Keza performans kısmında da bir şeyimiz yok. Tercihler kısmında da keza hiçbir şeyimiz yok arkadaşlar. Ve gördüğünüz üzere artık gelmeyen şey de gelmek üzere. Hızlı başarısı özel durumu. Evet arkadaşlar, Radeon süper çözünürlük geldi diye söylemiş oldum arkadaşlar. Ve ben açıklama kısmına şu kısmını zaten bırakacağım arkadaşlar. Şu gelen kısmını bırakacağım. Elimden geldiği kadar Adrenalin sürüm 22.3.1 yama notlarını sizlere sundum arkadaşlar. Elimden geldiği kadar. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Bay bay.